Ne yapıyorsun oğlum? Babam? Yerim senin o ağzını yer. Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Şarkılar eskirdi, sözler eskirdi. Bir sen eskimedin benim gönlümde. Ne aşk ne sevdalar kaldı geride. Bir sen eskimedin kirli. Evet, bir sen kedi boğan. Babam. Seni seviyorum adamım. Babayı seviyor musun oğlum? Evet. Değişmiş gördüm bütün insanlar. Bir sen değişmedin kirli, bir sen delikanlı. Baba yesin senin sarımsakları. Adamım benim, kısravım benim. Babam, şimdi ne yapacağız biliyor musun? Yayın açacağız biraz sonra. Ee, sen de dahil olmak ister misin yayına? Tamam. O zaman bana müsaade bir toparlanayım, bundan sonra yayına geçeceğiz, tamam mı? Uy senin gözünü yerim. Gözünü yerim senin. Baba, bu, bu hareket.